Başlıyorum tamamsa. Çok değerli basın mensupları, sevgili muhtar arkadaşlarım ve de Kent Konseyi'nin değerli başkanı, bürokrat arkadaşlarımız, Kent Konseyi paydaşları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Tabii bu süreçte güzel bir iş yaptık. Hep birlikte dijital demokrasi denemesi yaptık. Ee, mahalle komitelerinin adaylıklarını dijital platformdan aldık ve buralarda oy kullanımını yine vatandaşların kendi temsilcilerini seçme hakkını dijital platform üzerinden e, yaptık. Seçimler oldu, bitti. Sonuçlarını sizlerle biraz paylaşmak istedik bu toplantıda. E, beklediğimizden daha iyi bir katılım olduğunu söyleyebilirim. Çünkü böyle bir kültür yok e, Türkiye'de henüz. Ama biz ne yaptık? E, Nilüfer Her Yerde diye bir uygulamamız var biliyorsunuz. Bu uygulama üzerinden bir adaylık başvuru süreçlerini ve oy kullanma süreçlerini bu uygulama üzerinden gerçekleştirdik. E, yirmi beş Kasım'da adaylık başvuru süreçleri başlamıştı. sekiz Aralık'ta da bitti bu adaylık başvuru süreçleri. dokuz Aralık yirmi iki Aralık arasında da oy kullanma süreçlerimiz vardı. E, aday olmak isteyen bin altı arkadaşımız oldu. E, ve bin altı kişi arasından altmış dört mahalle için seçimler yaptık. Bu bin altı e, başvurunun beş yüz seksen biri erkek, dört yüz yirmi beşi kadınlardan oluştu. Bu adayların yetmiş dokuzu genç, otuzu da engelliydi. Böyle genel baktığımızda hani kadınların katılımındaki Türkiye ortalamasına göre e, adaylık müracaatlarındaki talebin yüksek olması bizi mutlu ettiğini söyleyebilirim. E, bundan daha yükseği Nilüfer için uygundur. Aslında e, ne kadar erkek varsa o kadar kadın burada aday olmalıydı en az. E, daha fazlasına da çıkarabiliriz. Ben bir sonraki platformda, bir sonraki seçimlerde bu e, uygulamayı da çoğalttıkça ve yaygınlaştıkça ve başka amaçlarla da kullandıkça kadın katılımcılarımızın çoğalacağına inanıyorum. Çünkü Nilüfer aslında bir e, kadın şehri diye düşünüyorum. Kadınlar için güvenli, kadınlar için sağlıklı bir şehir ve onlar her zaman katılımcı oluyorlar. Bunu muhtarlıklar burada da görüyorsunuz. Muhtarlıklarımızın üzerinde de e, görebilirsiniz. E, şu an altmış dört muhtarımızın on dokuzu kadın. Eminim bir sonrakinde bu on dokuz kadın muhtarımız otuzun üzerine çıkacak. Bundan hiç şüphem yok.
E, bir iki tur daha geçtikten sonra, yani belki üçüncü, dördüncü seçimde de erkekler yirminin altına inebilir. Kadınlar da kırkın, kırk beşin üstüne Nilüfer'de çıkabilir. Katılımcılıkları çok hızla artıyor, büyüyor, sahip çıkıyorlar, daha disiplinler. Buradan da doğrusu mutlu olduğumu söyleyebilirim. Ee, tabii hem gençlerin de e, adaylık müracaatında bulunmuş olması yetmiş dokuz tane gencin, hani o da e, yaklaşık yüzde yedi nokta dokuza falan geliyor. Genç olarak katılmışlar. otuz arkadaşımız da engelli olarak burada kendi mahallesinin sorunlarıyla belediyenin arasındaki işbirliğini sürdürmek açısından görevlen, görev talep etmiştir. Bu çok güzel bence. Seçimlere yedi bin yedi yüz on üç kişi e, katıldı. E, yedi bin yedi yüz on üç arkadaşımız bin altı kişinin kimlerden oluşması gerektiğini, bunların hangilerinin mahalle komitesi olması gerektiğini o, e, belirlemiş oldu. Bu oranın da hani normal seçmen sayısına bakarsanız bir nokta doksan beşe geliyor. Bu da bütünde oran çok düşük gibi görünmekle birlikte dediğim gibi süreç biraz daha e, duyuru süreçleri, anlatım süreçleri, kullanım süreçleri, bilinçlenme süreçleri biraz fazlalaştırdığımızda e, bu e, katılımın da daha yükseklere çıkacağı kanaatindeyim. E, bu baktık en fazla katılım e, oran olarak yüzde on bir virgül otuz beş ile Kızılcık Mahallesi'nde olmuş. Her yüz kişiden on bir buçuğu gelmiş oy kullanmış. E, bu buradaki yükseklik aslında fena bir e, yükseklik değil. Avrupa'da neredeyse genel seçimlere falan bu oranlarda katılım oluyor. E, o açıdan önemli. yüzüncü Yıl Mahallesi altı yüz yirmi e, oy kullanmış. Kızılcık Mahallesi yedi yüz yetmiş beş e, oy kullanmış. Kızılcıklı Mahallesi'nde. Balkan Mahallesi'nde dört yüz yirmi, İhsaniye Mahallesi'nde üç yüz doksan üç, Konak Mahallesi'nde de üç yüz seksen iki e, arkadaşımız oy kullanmış. Biraz tabii adayların rekabet gücüyle de alakalı bu biraz. Çünkü bu iş için rekabet olunca çalışma çoğalıyor. Çalışma çoğalınca oylar da çoğalıyor. Bazı mahallelerde çok yoğun rekabet ortamı oluşturamadık maalesef. E, bu seçimler sonucunda yedi yüz yetmiş arkadaşımız e, mahalle komitelerinde görev almış oldu. Bizim her zaman söylediğimiz gibi e, katılımcı bir demokrasi anlayışımız, ortak akılla birlikte yönetim diye söylediğimiz sloganımız var biliyorsunuz. Aday adaylığına çıktığımızdan beri hep söyledik. Odalar, sivil toplum kuruluşları, kent konseyleri, mahalle komiteleri, kadın derneklerimiz, mahallelerde kadın derneklerimiz var. Bunların hepsinin aklıyla birlikte yönetmeye çalışacağız. Bu çerçevede güçlendirilmiş mahalle komiteleri diye söylemimiz vardı.
Biraz daha kuvvetli olduk şimdi. Mahalle komitelerimizin doğal üyeleri de var. Doğal başkanları, mahalle muhtarlarımız tabii. Doğal üyeleriyle birlikte daha kuvvetli oldu. Bizim e, mahalle komitelerinin her talebini karşılamak e, olanaklı olmayabilir. Sonuçta bu işlerin bir kısmı bütçe işi. Ama onların uygun görmediği bir şey o mahalleye yapılmayacağına dair bir e, taahhüdümüz var. Bir mahalleye bir hizmet gidecekse mutlaka mahalle komitesinin onayını alarak o mahallede onu yapacağız diye taahhüdümüz var. Bunun da hala arkasında durmaya devam edeceğiz. Duracağımızı bir kez daha buradan beyan etmiş oluyoruz. Mahalle komitesi seçimlerine katılım e, e, bin altı demiştik mahalle komitesi adayı. yedi yüz yetmişi seçilmişti. Bunların dört yüz kırk üçü erkek, üç yüz yirmi yedisi de kadınlardan oluşmakta. Orada da biraz daha e, kadın oranını yükseltmek gerekiyor normale göre. E, böylece doğal üyelerle birlikte mahalle komitelerimizde toplam çalışan arkadaşlarımızın, görev alan arkadaşlarımızın sayısı bin dört yüz seksen yedi kişi oldu. Dolayısıyla altmış dört mahallemizde bin dört yüz seksen yedi arkadaşımızın görüşleriyle her zaman dayanışma içinde birlikte yürüyeceğiz. Alaaddin, Mahall- Alaaddin Bey mahallemizden hiç aday çıkmadı. Dolayısıyla doğal üyeler dışında bir seçimimiz olmadı. Atlas Mahallesi'nden de hiç oy çıkmadı. Yani o da enteresan. Aday olan arkadaş da demek ki kendine sonra oy kullanmamış ya da oy kullanma sürecini atlamış diyelim. İyi duyuramamışız diyelim. Ee, dolayısıyla bu süreci yaşadık ve sizlerle de paylaşmak istedik. Bu Türkiye'de belki de ilk defa böyle bir deneme oldu. Benim bildiğim yok. Ama belki vardır diye ilk defa diyorum. Ve biz bu kanalı her zaman açık tutacağız, genişleteceğiz. Her zaman birçok geneli ilgilendiren konularda da buradan e, görüş alışverişi yapacağız. E, böyle mi, şöyle mi, şöyle mi diye seçenekli bu e, uygulama üzerinden e, görüş göndereceğiz. Onların verdikleri oylara göre de hareket edeceğiz. O nedenle henüz Nilüfer her yerde uygulamasını indirmemiş vatandaşlarımız varsa onlar da bu uygulamayı indirmelerinde yarar olduğunu söylüyorum. Bu uygulama sadece bu işleri yapmıyor. Buradan ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Şikayetlerinizi, isteklerinizi, önerilerinizi yapabiliyorsunuz. Orada bir olumsuzluk gördünüz, fotoğraflayıp onun üzerinden doğrudan gönderiyorsunuz. O bizim direkt e, vatandaş ilişkilerini yönettiğimiz birime, halkla ilişkiler birimimize geliyor. Oradan sistem dağıtıyor ve takip ediyoruz. Birçok amaçlı kullanılabilen bir uygulama. O nedenle Nilüfer her yerde uygulamasını büyütmeniz, çoğaltmanız, geliştirmeniz gerekiyor. Katılımcılık açısından diyorum. Ee, buraya da geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplayabilirim.
Verebilirim.
Başkanım.